Aldığın her nefeste içine çektiğim ben olacağım. Seni düşündükçe ısınacak, ısınacak bulutlara çıkacağım. Gündüzleri güneş besleyecek beni. Geceleri ay. Her dolunayda yanında olacağım. Göz kapaklarından süzülüp en güzel düşlerin olacak. Küçük bir kuş olacağım. Sana dalından bakan. Aldığın her nefeste içine çektiğim ben olacağım. Senden uzak.
Yüzümde gülmüyor dertler yanımda. Elini de ver bana, sakın bırakma. Yapayalnız bir gecemde dünya zor geliyor bak, nefes alamıyorum. Evlilik haberini alınca şaştım. Başkasının karısı da olmuşsun, başkasının elini de tutmuşsun. Yapayalnız bir hayallerim var. Ruhum daraldı, ciğerim yandı. Umutlarım da geride de kaldı. Sen gittin güzelim. Ben, ben yapayalnız kaldım. Bak görüyor musun? Ben senin uğruna ne cefalar çektim. Ama sen, sen, sen beni terk edip gittin. Boş ver, yeter ki sen mutlu ol. Ben onu istiyorum. Sen mutlu ol, mutlu ol. Ya, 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 ya.